Merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün yine sizlerle yepyeni, yeni tasarım, çok güzel bir modelle geldim. Evet, daha önce bu modeli gördüğünüzü sanmıyorum. Gerçekten çok güzel model, harika bir model. Battaniye modellerinde, yelek modellerinde harika bir model. Evet, bu modeli Hint kanalında buldum sevgili arkadaşlar. Hint kanalında rengarenk, cıvıl cıvıl renklerle yapılmış. Ama ben sizlere şu an elimde bulunan BİM'den aldığım iplerimle yapacağım. Evet, bir model hazırladım. Şurada sarı görünüyor, görüyorsunuz. Burada yeşil rengim vardı. Şu tonla olan bölümünü yaptım. Tabii büyük bir dilim yapmadığım için yeşilli oldu. Şimdi de sarıyla denk gelecek. Modelimi kuracağım. İnşallah beğenirsiniz. Evet, gerçekten çok şık ve çok güzel bir model. Hazırsanız hanımlar, hemen iplerim kalın hanımlar. Bunu da öncelikle bildireyim. BİM'den aldığım kalın tanja iplerinden. Evet, hemen modelime geçiyorum. Modelime geçmeden önce hanımlar, ben zincirlerimi çekerken sizler de kanalıma hala abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, ben zincirlerimi şöyle çekerken siz de kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapabilirsiniz. Evet, ben şimdi sizlere belli bir sayı vermeyeceğim hanımlar. Kalın bir ip kullanıyorum. 3,5 numaralı da bir tığ kullanıyorum. Evet, kalın iple kalın tığ olması gerekiyor. Modelimi inşallah beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir çalışma yaptım, sürpriz olsun. Videomuzun sonunda göstermek istiyorum. Evet, şimdi elime dikkat edin. Şöyle küçük bir parçada modeli çalışalım. Şimdi ilk ilmeğim tığımda, hemen dibindeki ilmeğe batıp şu şekilde ikisini bir alıyorum, sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doluyorum, hemen yanındakine batıyorum. Önce bir alıyorum. Bakın, başını dolayıp tekrar aynı yere batıyorum. Hepsini bir topluyorum ve bir zincir çekiyorum.
Pardon, zincir çekmeyeceğiz. Şu şekilde dibine batıp bir sık iğne yapacağız. Sonra hemen tekrar başını doluyorum. Hemen yanındaki zincire geçip önce bir, bakın. Sonra tekrar başını doluyorum ve aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeği hepsini bir toplayıp hemen önündeki zincir tepesine batıp başını dolamadan batıyorum. İkisini bir şu şekilde topluyorum. Tekrar başını doladım. Hemen yanındaki zincirimin içine birini aldım, üçü kaldı. Tekrar aynı yere batıyorum, başını doladım, aynı yere bir daha. Şimdi yine 5 tane ilmeğim var bakın. Hepsini bir alıyorum. Hemen önündeki zincir kanadına batıp burada bir sık iğne yapıyorum. Hanımlar, rahat örgüler yapıyoruz. Hani sıkı sıkı değil, rahat rahat örgüler yapıyoruz. Tığımın başını doladım, hemen önündekine battım. Önce bir, 3 tanesi kalıyor. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve 5 tane ilmeğim var bakın. Hepsini bir topluyorum. Tekrar hemen şu önündeki, bakın bu şekildeyken hemen önündeki zincir kanadına batıp ikisini bir topluyorum. Tekrar başını doluyorum. Hemen önündekine. Yani bir dolgu yapıyoruz, bir sık iğne. Bakın birini aldım, üçü kaldı. Tekrar başını doladım, aynı yere battım. 5 ilmeğin 5'ini de birlikte topluyorum sonra. Hemen önündeki ilmeğe batıp bu şekildeyken hemen ikisini bir alıyorum. Başını doluyorum. Bakın sadece birini örüyorum. 3 ilmeğim kalıyor. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere batıyorum. 5 tane ilmeğim oluyor. Hepsini bir topluyorum. Hemen önündeki zincir kanadına batıp bir sık iğne yapıyorum. Evet hanımlar, bakın bu şekilde, bu şekilde, bakın arkasından da bu şekilde görünüyor. Devam ediyoruz. Şimdi tığımın başını doladım. Bakın hemen zincir kanadına battım. Sadece birini örüyorum. Üçü kalıyor. Tığımın başını tekrar doluyorum. Aynı yere tekrar batıp 5 tane ilmeğim var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir toplayıp hemen önündeki zincir kanadına batıp şu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Başını doladım. Hemen zincir kanadına battım. Birini ördüm. Üçü kaldı. Tekrar başını doladım. Aynı yere battım. 5 tane toplamında ilmeğim oluyor. Hepsini bir toplayıp hemen önündeki ilmeğe batıp bir sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde arkadan da bu şekilde oluyor.
Hemen şimdi tekrar başını doladım. Önündeki zincir kanadına battım. Önce birini, sonra 3 kalıyor. Başını doladım. Tekrar aynı yere battım. Bakın 5 tane ilmeğim oldu. Hepsini bir topladım. Burada bir zincirim kaldı. Buraya da bir sık iğne yaptım. Ve hepsini bir topladım. Şimdi bir zincir çektim. Geriye döndüm. Pardon. 1'di, 2, 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Bakın hanımlar. Bu şekilde oldu modelimiz. Şimdi tığımın başını doladım. Bakın ilk zincirim hemen şuranın üzeri. Şuraya batmayacağım. Şuraya. İkili bir trabzan yapıyorum. Hemen şu boşluklara bakın. Şu boşluklara ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde tüm bakın yerlerimiz belli. Şuralara. Evet, daha önce bu modeli görmediniz arkadaşlar. Modelimizi ben Hint kanalında buldum. Bu ara araştırma içindeyim. Farklı örnekler yapmak istiyorum. Hani hepimiz aynı örnekleri yapıyoruz genelde arkadaşlarla. Biraz değişiklik olsun dedim ve gerçekten turnayı gözünden vurdum galiba. Çok güzel bir örnek. Evet, bakın bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi üst sırasına gittiğimiz zamanda da çok şık ve güzel oluyor. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Her tepeye ikili trabzanlar yapıyoruz. Modelimiz gerçekten çok şık hanımlar. Evet, bu şekilde. Kalın ip olduğu için kalın tığ kullandım hanımlar. Hatta 4 numarayla bile örebiliriz. Son zincir tepesine de yaptım hanımlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Burayı burada bırakıyorum hanımlar. Bakın modelimiz bu şekilde. Bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi renkli ipimi geçeceğim. Hemen renkli ipime geçtim. Burada birazcık yeşilim kalmış diğer örneğimden. Şimdi bakın şurada hemen zincir tepesine battım. Bakın. Burada bir sıkıştırma zinciri yapıyorum. Hemen içinden geçip hemen şuraya bakın battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bakın arkadaşlar burada bakın şu hani 5 tane ilmeği birlikte topladığımız ilmeğimiz var ya, onun şu şekilde bakın göbeğinden batıyoruz. Şu şekilde 2 2 yapıyoruz. Hemen şu arkasındaki ilmeğe değil şuraya bir sık iğne.
Tekrar başını doladım. Bakın. Tekrar. Şu boşluğa değil hanımlar, şu 5 ilmeği birlikte topladığımız ilmeğin göbeğinden şu şekilde batarak, bakın şu şekilde batarak şöyle 2 2 yapıyoruz. Bakın. Şöyle. Tekrar hemen bakın. Hemen şuraya batmıyorum. Bir sonrasına. Pardon. Evet, buraya batmıyoruz. Bir sonrasına. Hemen bu ilmeğin arkasına batmıyoruz. Şimdi tığımın başını doladım. Bakın. Şu batmış olduğum, bakın batmış olduğum ilmeğin hemen altında şu 5 ilmeği birlikte topladığımız ilmeğin göbeğinden şu şekilde giriyorum. Şöyle ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Bakın. Hemen şuraya batmıyorum, hemen yanındakine. Bakın. Başını doladım. Bakın şu ilmeğe batmıyoruz. Şu 5 ilmeği birlikte topladığımız ilmeğin tam bakın göbeğinden ikisini bir, ikisini bir alıyorum. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Sonra şu ilmeğe batmıyorum. Hemen yanındakine. Arkasındakine batmıyoruz. Hemen yanındakine. Bakın bu şekilde. Tekrar başını doladım. Bakın. Hemen yine bu 5 ilmeği birlikte topladığımız ilmeğin göbeğinden. İlmeğimi uzattım. İkisini bir, ikisini bir aldım. Şu ilmeğe batmıyoruz. Hemen yanındaki ilmeğe. Bakın. Başını doladım. Tekrar bakın şu ilmeğin hemen yanındakine, şuraya. Şu iki ilmeğin bakın ortasında, şu iki ilmeğin ortasında şu. İkisini bir, ikisini bir aldım. Şu ilmeğe batmıyorum, hemen yanındakine. Evet hanımlar, bakın bu şekilde biraz sonra göreceksiniz. Şahane mi şahane oluyor. Bu şekilde bir tane daha göstereyim. Sıra sonuna geldik zaten. Tığımın başını doladım. Bakın. Şu 5 ilmeği birlikte topladığımız ilmeğin şunu hanımlar alıyoruz şu şekilde. İkisini bir, ikisini bir. Hemen arkasındaki şu ilmeğe batmıyorum, şuraya. Sık iğne yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Bakın. Şu iki ilmek şöyle baktığınız zaman şu iki ilmeğin şu ortasındaki, bakın şöyle şuraya batıyorsun. Şu şekilde ikisini bir, ikisini bir aldım. Hemen arkasındakine batmıyoruz, yanındakine.
Başını doladım tığımın. Yine aynı şekilde bakın. İki ilmeğin ortasındaki şuraya göbeğinden battım. İkisini bir, ikisini bir aldım. Hemen arkasındakine değil yanındakine son ilmeğe şuraya bir sık iğne yapıyoruz. Bakın. Hemen şu ilmeğimi de beyazımı da şöyle çekip ikisinin arasından geçip sarımı sıkıştırıyorum. Sarım şimdi burada kalacak arkadaşlar. Kalmayacak. Şaka yaptım. Şimdi bunu yürüteceğiz arkadaşlar. Bu sarımızı arada yürüteceğiz. Çünkü dönüşlerde o renk bize lazım olacak. Şimdi bakın hemen geriye döndük. Bir zincir çektik, geriye döndük. Bakın şu ilk ilmeğin içine bir sık iğne yaptım. Başını doladım. Hemen yanındakine önce bir, üçü kalıyor. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batıp 5 ilmeği bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeği birlikte toplayıp hemen önündekine bir sık iğne yapıyorum. Şu aşağıda hatırlarsanız zincirin içinde yaptığımızı burada şimdi bu sarı ilmeklerin üzerinde yapıyoruz. Başını doladım. Hemen önündeki ilmeğe battım. Önce bir aldım, üçü kaldı. Başını doladım. Aynı yere tekrar ilmeğin bakın 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini bir topladım. Sonra hemen önündeki ilmeğin üzerinden bir sık iğne yapıyorum. Rahat sık iğneler şu şekilde. Bu arada sarı ipimi de arada yürütüyorum, Ebru'lu ipimi. Başını doladım. Hemen önündeki boşluğa battım. Birini ördüm, üçü kaldı. Başını doladım, tekrar battım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim oldu. Hepsini bir aldım. Hemen önündeki ilmeğe başını dolamadan battım. İkisini bir topladım. Başını doladım. Tekrar önündeki ilmeğe battım. Birini ördüm, üçü kaldı. Başını doladım. Aynı yere tekrar battım. 5 ilmeğim oldu. Hepsini bir topladım. Ve hemen önündeki ilmeğe başını dolamadan battım. İkisini bir aldım. Başını doladım. Hemen önündeki ilmeğe battım. Birini ördüm. Üçü kaldı. Başını doladım. Aynı yere bir daha. Bakın 5 ilmeği hepsini bir topladım. Hemen önündeki ilmeğe başını dolamadan battım. İkisini bir ördüm. Evet hanımlar, bakın bu şekilde arkadan görünümü de bakın hanımlar bu şekilde. Şu şekilde.
Evet, sıra sonuna geldik yine. Tekrar başını doladım. Hemen önündeki ilmeğin içine battım. Önce birini, üçü kaldı. Tekrar aynı yere battım. 5 ilmeğim oldu. Hepsini bir topladım. Ve önündeki ilmeğe başını dolamadan battım. İkisini bir topladım. Tekrar başını doladım. Önündeki ilmeğe önce birini, sonra üçünü alacağız, üçü kalacak, başını dolayacağız. Tekrar aynı yere batacağız. 5 ilmek olacak. Hepsini bir toplayacağız. Bu arada sarı ipimi de arada yürütüyorum hanımlar. Bakın bu şekilde. Tekrar hemen önündeki ilmeğin içine battım, başını dolamadan ikisini bir topladım. Tekrar başını doladım. Önündeki ilmeğe battım. Önce birini ördüm, üçü kaldı. Tekrar başını doladım. Aynı yere battım. 5 ilmeğimi birlikte topladım. Sonra onun önündeki ilmeğe başını dolamadan battım. İkisini bir aldım. Tekrar başını doladım. Bakın burada son ilmeğim var. Hemen buraya da yine bir tane şöyle, pardon yanlış yaptım, battım. Önce bir, son üç kaldı. Tekrar başını doladım. 5 ilmeği birlikte topladım ve şu zincir tepesine, bakın şurada zincir tepesine tığ kalın olunca hemen bir sık iğne yaptım. Evet, 1 2 3 zincir çektim. Şimdi yeşilim, önce yeşille başlamıştık bakın. Modelim bu şekilde oldu bakın arkadaşlar. Gerçekten modelim çok ama çok güzel bir model. Evet, şimdi devam edeceğiz hanımlar. Yine şu altta yapmış olduğumuz düz ilmeklerimiz. Bakın şuraya batmayacağım, hemen buraya. Çünkü 3 zincirim buranın. Hemen buraya batacağım. 2 2. Tekrar hemen boşluklara. 2 2. Tekrar şu boşluklara 2 2. İkili trabzanlarla 2 2. Bakın şu boşluklara 2 2. Evet, şu boşluklara hanımlar, bakın şu boşluklara 2 2 trabzanlar yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Son ilmeğimin de tepesine battım. İkisini bir, ikisini bir aldım. Bir zincir çektim. Şöyle uzattım ve bıraktım. Evet hanımlar, bu şekilde bakın, odaklayalım. Bu şekilde oldu. Şimdi tekrar şurada yapmış olduğumuz işlemi yapacağız. Tekrar orayı bıraktık.
Tekrar sarı rengimi aldım. Bakın şurada hemen zincir tepesine battım. Bir zincir çektim. Bakın. Bir zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Pardon. Başını doladım. Bakın şimdi hemen tekrar gösteriyorum. Şu kenardaki boşluğa değil, şu alt bir alt sırada hatırlarsanız şu 5 ilmeği birlikte topladığımız ilmeğin göbeğine batarak şöyle ikisini bir, ikisini bir ördük. Hemen bakın arkasındaki ilmeğe değil onun yanındaki ilmeğe bir sık iğne yaptık. Tekrar başını doladım. Bakın şu bir ve ikinci ilmeğe batmıyorum bakın. Şu 5 ilmeği birlikte topladığımız ilmeğin göbeğinden şuradan ikisini bir, ikisini bir yapıyoruz. Ve şuraya batmıyorum. Hemen arkasındakine batmıyorum. Hemen onun yanındaki, bakın şuraya değil, hemen onun yanındaki zincir tepesine. Başını doladım. Tekrar bakın. Hep arkadaşlar unutmayın. 5 ilmeği birlikte topladığımız bakın ilmeğin göbeğinden 2 2. Hemen şu arkasındakine batmıyoruz, yanındakine. Arkasındaki bu trabzanımızın boyu olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz bu şekilde çok basit. Başını doladım. Yine buradaki ilmeğin göbeğinden battım. 2 2 aldım. Buraya batmıyorum, hemen buraya. Başını doladım. 5 ilmeği birlikte topladım. İlmeğin göbeğinden battım. İkisini bir, ikisini bir aldım. Hemen buraya batmadım, hemen yanına. Bu şekilde. Bakın hanımlar. Bu kadar kolay ve basit bir model. Gerçekten sizlerin de çok beğeneceği bir model olduğunu düşünüyorum. Bakın şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Bakın şurası tomur tomur, tomurcuk tomurcuk. Çok çok güzel oldu. Evet hanımlar, bu şekilde, yani size anlattığım gibi çok kolay ve çok basit bir model. Gerçekten eğer sizler de yapmak isterseniz böyle güzel bir modeli sizler de yapabilirsiniz. Şöyle odaklayalım. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, ben bunu şimdi daha önce çalıştım hanımlar, size söylemiştim.
Çalışmış olduğum modelde bu sarılarımız yeşil. Şurada bakın çok az bir şey denk geldi. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Bakın. Bakın hanımlar. Yine ebrulu bir ipim. Yeşilleri denk geldi. Bakın. Böyle güzel bir model oluyor hanımlar bittiği zaman. Hemen şöyle göstereyim size, yakın çekimde vereyim şöyle. Gerçekten çok güzel ve çok şık bir model. Eğer yapmak isterseniz siz de bu güzel modelden Annemin Örgü Dünyası Selma Aydın YouTube kanalında bu güzel modelimizi bulabilirsiniz sevgili hanımlar. Gerçekten güzel, güzel olduğu zaman olduğu kadar da çok gösterişli ve şık bir model. Yapımı da bir o kadar kolay. Bakın bunda ipim yeşil yeşil vardı burada. Yeşil, şimdi sarı oldu. Sarı denk geldi ve aslında çok renkli. Bakın ama hani uzun uzun olduğu için modelim küçük modeller çalıştığımız için tek renk düşüyor. Ama ebrulu bir ip. Bakın burada bu şekilde şöyle yakın çekim vereyim size. Büyüttükçe daha da büyütünce modeli de bu şekilde hanımlar. Gerçekten böyle o kadar güzel ki. Daha önce bu modeli görmediniz hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni destekleyebilirsiniz. Bu güzel modelimizi de sizler de yaparsınız hanımlar. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere modelimi size bırakıyorum. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun diyorum. Modelimle sizi baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim.